Merhaba, Astrokronos Podcast'in yeni bir bölümünde beraberiz. 20-26 Ocak tarihleri arasını konuşuyoruz. Güneş Kova burcuna geçiş yapıyor ve balık burçları için bu birazcık görünmeyen bir alanda. Daha çok 12. ev konuları gündemde olacaktır. 12. ev birazcık daha böyle hastanelerle alakalı konulardır. Belki bazı tetkikleriniz varsa bunlarla ilgili konulara birazcık geçiş yapabilirsiniz. Sizler açısından bu süreç içerisinde en çok ayak bilekleri ya da burkulmalar tarzı, kramplar tarzı konular gündeme gelebilir. Belki buraya biraz dikkat etmek gerekiyor. Ama tabii ki 12. ev aynı zamanda meditasyonu da temsil eder ve balık burcu olarak bu tarz dinamiklere oldukça aşinasınız ve meraklısınız. Belki de bununla ilgili yeni bir eğitime başlayabilirsiniz. Bununla ilgili belki de yeni bir dinamiğin içerisinde yer alabilirsiniz. Birazcık daha size sosyal çevre kazandırabilecek bir sürecin içerisine de adım atma olasılığınız var. 12. ev tabii ki kapalı olması dolayısıyla birazcık daha riskli bir alanı temsil ettiği için burada temkinli olmakta fayda var. En azından bir balık burcu olarak suistimal edilmenize engel olabilecek bir sınır çizebilmeniz önemlidir bu süreç içerisinde. Ama tabii ki Venüs'ün Jüpiter'le uyumlu bir açısı da olacak ve bu sizin açınızdan sosyal çevreyi de etkileyen bir dinamik olduğu için açıkçası böyle bir şeyle süreçle ilgili olarak bu yeni ayla birlikte belki de yeni bir çevrenin içerisine girmeniz olası diyoruz. Cumartesi günü bir yeni ayımız gerçekleşecek ve 4 derece sabit burçlardan biri olan Kova burcunda yer alacak. Özellikle 4 derece sabitlerde yani Boğa, Kova, Akrep ve Aslan'da göstergeleriniz varsa burada birazcık temkinli olmakta fayda var. Belki biraz stres yaratan etkiler karşınıza çıkabilir ama genel itibariyle hava elementinde ya da ateş elementinde göstergeleri olanlar için destekleyici bir dinamik. Bu nedenle de bu yeni ayın sürprizli ama en azından farklı bir bakış açısı sunabilecek yeni bir çerçeve yaratabileceğini düşünüyorum. Sizler açısından keyifli bir hafta olmasını dilerim. Görüşmek üzere, hoşça kalın.